Bak bu iptal etmeyen kim? Sonra diyor ben nasıl düştüm, silah bulamadım.
Abi aşağı düştü.
Ben de aşağı düştüm ama kendim düştüm.
İptal etmeniz lazım beyler.
Evet, iptal etmişsiniz de abi. Deliği tutturamadım.
Buradan geliyor.
Bu ne abi?
Gel gel.
Nereye gidiyorsun?
Silah yok.
Nereye kitabını hiçbir şey yok.
On F
Abi bunu oyun gibi abi.
Nereden gidiyor? Vurdunuz mu?
Vallahi abi zar zor vurdu.
Çocuğun lootunda sadece çekiç kaldı.
Tam buydu bu. Abi adam açıkta ya. O adam havada vurdu.
Hepimiz havada sıktık ona çünkü.
Hop geldi.
Bekle, acele etme. Değil mi?
Hemen köşede abi.
Yukarıdan gireceğim.
Bekle abi. Bekle.
Yukarıdan nak.
Bekle, M yediyi çektim.
Girdim.
Sağ sağ sağ.
Ne sıkıyorsunuz lan, benim kafam karıştı.
<laughs>
Biri dönüp Egemen'e sıktı.
Abi ben
Abi ben buluta sıktım abi yanlış.
Ha.
E, çete gelmiş abi diyor, kalkacağız mı diyor. O ne? Şurada bak.
Hadi sık, utanma hadi.
Bomba atarsan, bomba atarsan alırsın ha.
o sıkarsa ona bir iki yüz metre şoku yaşatacağım.
Al, öyle bomba atılır.
Abi teksin ha işte.
Egemen adam indi Egemen.
Geldi.
Böyle de atılır.
Soldan geldi benim solum. Tam solumda.
Bu ne?
Gördüm gördüm burada.
Abi ısırı vurdu. Isır.
Senin yanında adam mı var?
Bir dakika. Hı hı.
Ya bu ne abi ya?
Lan aşağı düştüm. Adam önüne düştü ya.
Oğlum beni nasıl baydı abi?
Helal, arka arka arka. Bu çok iyi değil gibi ya.
Beni lan beni al.
Çık vur bence, çık vur.
Beni al.
Ben buradayım ya.
Helal.
Lan beni alsaydın. Ölüyorum.
Ben almıyor muyum?
Al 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 al.
Canın yok ha. Çabuk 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 çabuk.
Musa abi beni nasıl vurdu o adam?
Aa, arkadaki vurmuş olabilir mi M on altı ile?
Arkaya biri indi ha beyler. Bu tarafa.
Ya duvarın üstüne atladım, ayağım kaydı ya. Aa, baygınları çekti lan sizin.
Öyle ben baygınları aldım ya.
Kim çek?
Aldım aldım.
Abi baygın var burada.
O Vega diye bir.
Baygın var abi. Çek çek çek.
Nerede? Ege şeyinde mi buludun? Nerede var?
altı x at.
Nerede var Egemen? O benim oradakini diyorsun. Aşağıdakini diyorsun.
Gel gel. Ortaya açtım gel.
Tamam abi inşallah senin değildir abi bu baygın.
Boş ver.
Oradaki benim ya.
Çekiyor.
Abi öyle açıktan gitmeyin ha.
Ya bunu, bu da çok havada duruyor ya. Biraz hızlı yapsalar.
Adam şurada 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 şurada.
O ortasına yuh.
Ben...
Allah razı olsun ya vallahi.
Adam geldi ha.
Bir doksan almayacaksın mı?
Ya M G aldım bu sefer. Önümdeki duvarda galiba şurada. Aynen.
Aynen geldi.
Ama ben niye bıraktım mermiler?
Şuraya bir smoke atayım.
Aa! Adam zıplayacak. Uy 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 uy.
Biçe, biçe.
Daha var ha sayı. Mıçı. Aha botlar. Uy uy malamine.
Kaç kill abi? Kaç kill?
on beş.
yedi. Ya biraz daha ileri at kardeşim ya. Vurdular, yediler, bitirdiler ya. Ya niye beni engelliyorsun?
Niye bana bam attın? Adam indi.
Adam indi arka arka arka.
Abi bu Ertuğrul taşındı. Bir dakika. Bir ellemeyin Ertuğrul'u. Ay sen Allah kahretsin.
Ya bırak artık. Bekle bekle, onu vurma. Bu botu vurmam lazım.
Yapma yapma.
Bot nerede lan?
Gel, gerçek adam beni kovalıyor.
Ya bot ölmüş ya.
Aa benim yanıma geldi abi.
Abi önümde adam.
Benim yanıma geldi.
Bir dakika canım yok beyler, acele etmeyin.
Abi bize acele, bize acele etmeyiz
Benim yanımda.
Nerede şu an?
abi. Biz gideriz önümüzde.
Burada abi bombaya gitmediyse iyidir. Bu da attı.
Ya atma, bombaya gitmediyse diyor bir de. Bomba atıyor gitmediyse. Hani?
Ben de bir yerde pusuyor. Abi burada burada önüm. Hemen aldım. Merhaba.
Mega yine gelmiş. Zirve kasacağım gülüm ben.
Mamut. Mamut alalım mı Mamut?
Hem Mahmut'u alalım de.
Yarın sabah erkenden mi kasacağız abi?
Mahmut'u ya. Gelemiyor.
O tavaydı değil miydi?
Öyle.
Ece teşekkür ettim, Ecrin hoş geldin.
Yo yo. Ben yeni şeyler öğrendim ha.
Hayır. Tavayı atıyorsun. Duruyordu dinozordaki gibi.
Abi ben sana şey diyorum ya, ayaklarına sık, ayakları kırılıyor. Aha araç
Aldım.
Kırılıyor ayaklar.
araç.
Ara.
Nasıl bir şey? Kaç kişiler? Tamam bırakın. Bırakın.
Canı bir canı bir.
Bravo abi.
Lan kaç kişiydi, kaç kişi var?
Ya oğlum bu Ertuğrul, Ertuğrul.
Ertuğrul yine geldi.
Ya kardeşim git Ertuğrul.
Yine Megalan. Oğlum bunlar kaç kere öldü? Üç kere öldü. Nasıl oluyor?
Abi bunlar
<laughs> E yine engelliyorsun ha. Ha. Korktum yeminle.
Allahu Ekber. Kaç kişiler?
Oo canı bir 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 bir.
Buggy de geldi galiba.
Wow. Aa.
Ayakları gözüküyor.
Wow.
Ne yapıyorsun? Oynayalım oynayalım, arabaya binin. Baygını tutuyor, baygını tutuyor. Oyna.
Gel Ego Ego Ego.
Mahmut'u nerede?
Baygın tutmuyor ki.
Tutuyor tutuyor. Baygın geçti.
Gel gel. Saldım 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 saldım.
You are now the proud owner of a Bentley.
Alır bilmedi. Vallahi bilmedi.
Bak bak sen bak sola bak. Adam sıkacak bize.
Neredeler ki bilmiyorum.
Adamı kaldırdık. Ha, içeri kaçıyor. İyi kaldırması iyi ya. Boşuna kaldırmış.
Abi fil fil bağırıyor.
Ona mermi gidince bari.
Bilmi?
Vurma.
iki bir S bir bak. bir S bir bak.
Antepliyim özelden.
Tabii.
Antepliyim ben home. Çiğ köfteyi severim ben.
Baklava fıstık. <laughs>
Baklava fıstık
Baksana fıstık.
Baklava demiyorlar. Baklava diyorlar.
elleri.
Niye bunda A V M, A V M mermisi var bunda?
Adam geldi.
Baklava fıstık.
Antepliyim ben home.
Dur dur. Adam geldi.
Köfteyi severim ben.
Adam geldi. Bot değil.
Baklava fıstık baklava.
Ya bir sus be. Artık yeter ya.
Abi, abi adam geldi.
Ben ne diyorum bir saattir, bir sussan ağzını kapatsan duyacaksın.
Adamda A V M var. Adamda A V M var. Bravo abi.
Oha. Lan M G var bende ya.
Antepliyim ben home. Çiğ köfteyi severim. Bak.
Egemen kör oldum.
Kapıyı kapatma huyu var ya, ne kadar tuhaf bir şey ya. Kapıyı niye kapatıyorsun?
Adam burada.
Lan çık lan.
Bu ben alsam.
Nerede adam?
Bakamaz, tam bakamaz, bakamaz.
Attım attım bekle.
Ben alsam bunu.
Ya aldım dostum, bekle.
Sol atıyor.
Dışarı mı çıktı sağdan? Şu değil mi sağdan?
Aynen aynen burada burada bak burada.
Aynen oradan oradan çıktı da.
Gidiyor. Vurmuyorum bak gidiyor. Vurayım mı?
Nereye gidiyor?
Üçlüye. Mavi.
Oha geçti ki adam.
Hı. Bizimkiler sattı ya. Bu tarafta adam var ha.
Buz yok mu ya?
Bu tarafta adam var. Oha oraya nasıl geçtin öyle?
Karak.
O kadar geçiyor mu?
Yani yüksekteyken gidiyor. Hemen teşekkürler abicim, kesin bereket. Enes Dut teşekkürler.
Balkonunda mı? Balkonunda mı atıyorlar?
Aleykümselam Murat. Ha balkonda.
Ya,
Ben bu A V M ile karbon vurur muyum?
Sen karbon deneme yoksa karbon yiyeceğiz.
ya adam baygın tutuyor.
Karbonat Erol oldu.
İnşallah.
Kaç kişi? Arka var.
Arkada var, arkada var.
Geldi gel lan. Lan buraya mı? Abi deli misin ya?
Adam utanmadan bir de geldi molotof attı ya. Beni alsanıza böyle.
Ego gel.
Tam Mahmut geldi.
Aşağı atladı.
Aa aşağı geldi.
Ya beni bitirmesin lütfen. Beni alsana. Tut. Tut. Öldüm ya. Of.
Lan ne oldun lan sen?
Keşke bitirseydim bu salak adamı ya.
Bir dakika.
Ee, Can Nurullah abi.
Lan dışarıda mı? Dışarı mı atladı lan söylesene.
Helal abi.
Lan molotof
Abi öldüm.
Abi arabayla gitmen lazım.
kim attı?
Arabayla gitmen lazım.
Molotof kim aldı?
Oo. Kaldırma da bir
Arabayla git, arabayla git.
Kaldırma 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 kaldırma.
Git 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 git.
Tamam tamam sen git arabayla.
Sen araba bizimkilere git. Bu arkadaki ne oldu beyler?
aracın canı az.
Bilmiyorum. Araç gitmez ki.
Gider gider.
Gider gider.
Gider de yetişir mi ki? Yok ya.
Var abi yetişir, rahat olsun.
Bir deney.
Abi benim lootumu elleme, geliyorum ha.
Adam geldi lan buraya.
Nurullah abi adam olsa bile sakın bırakma ha. Ölümüne kaldır.
Ego dur, elim ayağımı birbirine dolandırma.
Bir dakika. Bunu çok ses geliyor gülüm, duyamıyorum ha senden.
Abi arabayı keşke böyle park etmeseydim.
Tamam tamam.
Nasıl patlamıyorsun lan?
Önümde adam var.
Adam mı var abi senin?
Allah Allah. Ha duvarımda da.
Nurullah abi sana mı inelim?
Yok yok. Gidin.
Allah Allah. Nerede bu çocuk?
Abi Toros gelmiş, kafa atacaklar sana. Smoke'tan girecekler ha. Giriyor smoke'tan, şu an girdi.
Tamam.
Aa girdi girdi girdi. Egemen ben yetişemedim. Ben öleceğim galiba. Egemen bana arka bakıyor ya. Burası temiz mi?
Ha iki kişi var.
E, kilise beni bırakmıyor ya.
Nerede bu?
Arkadaşı kaldırıyor.
Ben nasıl geleceğim ya?
Ben arkadaşını vurdum bunun. Yukarıda lan, ne alaka? Egemen atlayabilir ha. Geldi. Ya hadi Egemen be. Lan fake'i dağıtıyorum. Canım çok gidiyor ha ona göre.
Ben gelemiyorum.
Atlayacak büyük ihtimalle.
Ya Allah için işine bak ya. Vallahi işinize bakın arkadaş ya.
Atladı Egemen. Atladı adam. Buraya oynayacak ki. Helal, çok iyisin.
Tut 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 öldü öldü tut.
Oha lan var ya, canım nasıl gidiyor. Böyle üstüne basıyorum ben, tıklıyorum.
You are now the proud owner of a Lamborghini.
Gel. Var mı başka?
Bilmiyorum.
E, bu fille gelen ne oldu? Mamut'la biri geldi.
Ha burada burada yatıyor. Burada yatıyor abi. Abi burada yatıyor.
Gördüm. Bizi gördü.
Oyun öldü ha.
Gir gir. Helal.
Çok iyisin.
Karşı taraf var, dikkat et.
Abi sende şey var mı? Ejderha şeyi.
Yok.
Geliyor oynuyor. Bak sprey atarsın abi. Diğerleri sağa açıldı.
Bu evden bir arkaya açılsanıza. Smoke yolu yoktu yine. Çok iyi.
Baygın.
Canım yok.
Karşı ev var ha. Beyler. Nerede bu? Yakın.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Var mı yakın şu an?
Karşı ev abi.
Bu arada oyun son dört ha.
Arka var. Karşıda karşıda. Oynadım.
Egemen iki.
Oynama buna.
Helal abi.
Helal abi.
Son iki.
on iki.
Kaç kill lan? Musa abi kaç kill?
Lan yirmi dört oluyor ya.
Yapma abi ya.
Bombam yok. Şuradan bomba çekeceğim ben. Aha.
Oo.
Tamam, yerini buldum.
Yapma.
Hızlı gidiyor.
Çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel. Kapıyı kapatsaydın ya. Kapıyı açtı ya.
Vurayım mı abi?
Al şunu, al şunu, al şunu, al.
<laughs> Ah lan Egemen. Vurma vurma.
Yeleğim yok.
Al. Al bunu, al bunu, al o zaman al. Tutamıyorum, al.
Musa abi vuruyor.
Bekle bekle.
<laughs> Ya bunu söylerken gülüyor ya.
Nerede?
Bilmiyorum ki abi adam. Bence çatıdadır.
Egemen.
Egemen bir önden oyna, arkandan geleyim ya.
Efendim ya.
Önce seni vursun.
Tamam abi.
Sen Mustafa abi bir sürü vuruyor. Egemen sadece dokunduruyor, üflüyor böyle.
Ya dur oğlum ağzını ayrı aç ya.
Ay.
Çıkıyorum bak, yukarıya çıkıyorum bak, zıplayacağım. Bakın adama.
Burada burada.
Aa solda abi.
Kulübede mi?
Gel.
Egemen gitme.
Gel yavaşın maymun edeceğim onu. İzle.
O düz oynuyor.
Yok iyisin.
Burada hasara bak ya. Vay Jack. Hammer.
Bravo abi.
Onun sol pikiydi ha.
Abi ne zaman İngilizce dersi vereceğim bize?
Eee oy adam. Vay vay vay.
Oh my, oh my god, oh my god.
He?
How are you? Bulut, how are you?
Ha duydum.
Ne var ya?
He. Fun thanks and you.
Fine thanks mi?
Fun thanks and you Bulut.
One text değil.
And you değil oğlum. And demek ve demek.
Nurullah abi biliyorsan sen konuş.
İn lan aşağı.
Bizi niye konuşturuyor?
Uzili buymuş beyler. Biz Uzili'yi vurmamışız. Ne yapacağım? Binmeye mi çalışacağım?
Egemen dur.
Bunu kes.
Abi adam
Binmeye çalışıyor.
Ben binmeye çalışıyorum. Allah! Ödüm koptu, içeri girdi sandım.
Egemen.
Fun thanks and Fun thanks and you.
yirmi dört olmalı.
Yemin ediyorum var yerimden zıpladım ha.
Alo, how are you? Alo.
Korktum.
Thank you.